Herkese selam. Bugünkü konumuz video boyutlarını küçültme olacak. Video boyutları nasıl küçültülür? Video boyutlarını küçültmenin artıları ve eksileri nelerdir? Ve bu işlem sırasında nelere dikkat etmeniz gerekli, ondan bahsedeceğim. Öncelikle benim elimde 12.7 GB'lık bir video var. Bu videonun sizlerle birlikte boyutunu küçülteceğiz. Bu videonun boyutunu küçültürken Handbrake programını kullanacağız. Handbrake bu konu için benim önerdiğim tek programdır. Diğer programlar videonun boyutunu küçültürken ister istemez bir görüntü kaybı yaşatabiliyor veyahut da çiziklik yaratabiliyor. O yüzden Handbrake'den başka programı kullanmanızı çok da önermiyorum. Tabi işlemi küçültürken dikkat etmeniz gereken belli şeyler var. Bunlardan bir tanesi, bu işlem yapılırken Handbrake programınızın işlemcinin gücünü tamamen kullanması. Eğer işlemcinizde bir sıcaklık sorunu varsa bu programı kullanmanızı önermiyorum. Size daha net gösterebilmek için öncelikle görev yöneticisini açtım. Gördüğünüz gibi 6 çekirdek 12 threadlik bir işlemcim var. Ryzen 3600 gayet güçlü bir işlemci. Şimdi programın kullanımına geçelim. Handbrake programımızı açıyoruz. Ve tek yapmamız gereken videoyu sürükleyip üstüne bırakmak. Sol kısımdan video kaynağını da seçebilirsiniz. Ben buradan herhangi bir şekilde ayarları dokunmanızı önermiyorum. Ama isterseniz videonun boyutu daha da küçülmesini istiyorsanız buradan isterseniz bunu örnek veriyorum 720 piksel 30 FPS'e alabilirsiniz veyahut da daha değişik formatları da çıkartabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama ben herhangi bir şekilde bu kısımda oynama yapmanızı önermiyorum. Daha sonra programın kaydedileceği yeri seçmeniz lazım. Araştır diyoruz. Ben masa üstüne kaydetmesini istiyorum. Videonun adı da son olsun. Kaydet diyorum. Daha sonra tek yapmam gereken kodlamaya başla demek. Şimdi ben hemen bunu sol alt kısmı alıyorum. Burada işlemci sıcaklığını görebilmeniz için CPU dediği işlemci sıcaklığı. Bunu maksimuma alıyorum. İşlemcimin çıktığı maksimum dereceyi görmeniz için ve kodlamaya başla diyorum. Burada da işlemci kullanımı var. Evet, programımız işlemeyi bitirdi. Hemen hemen işlemeyi bitirme süresi 30 dakika kadar oldu. Hemen bunu kapatabiliriz artık. Gördüğünüz gibi öncelikle size şuradan bir şey göstermek istiyorum. İşlemcimiz %100 kullanımdaydı. Program biter bitmez %20 kullanımlara kadar düştü ve çok ufak bir miktar bellek kullandı. Ekran kartına ise neredeyse hiç yüklenmedi. Şimdi bunu da kapatabiliriz. İlk videomuzun halini göstereyim. Bu arada işlemci sıcaklığımız 74.3 dereceye kadar çıktı. Benim kasam çok iyi soğutulan bir kasa olmasına rağmen, çok ciddi bir soğutucu da olmasına rağmen, hani bende büyük kule tipi soğutucu var. 74.3 dereceye kadar çıktı. Dediğim gibi işlemcinizin sıcaklık sorunu varsa bunu yapmayın. Şimdi gelelim programımıza.
Burada videomuzun ilk hali var. İlk halinde özellikler diyoruz. Gördüğünüz gibi 12.7 GB. Son halinde ise sadece 1.36 GB. Neredeyse 10 kata yakın bir düşüş oldu. Bunun temel sebebi de şu. Gördüğünüz gibi bu benim oyun oynadığım bir video. Herhangi bir sahnesini alıyorum.
Şöyle ben susturucumuzu alıyoruz.
Gördüğünüz gibi oyunda bir kasma vesaire yok.
Gidelim alalım.
Programımızın işlediği dosyayı açıyoruz. Sesi kapatalım. Gördüğünüz gibi bu programda da herhangi bir şekilde görüntü kayması, pikselleşme vesaire hiçbir şey yok. Eğer siz de benim gibi oyun videoları çekiyorsanız ve çektiğiniz videonun boyutu çok yüksek oluyorsa, onlarca gigabayta çıkabiliyorsa bu tip programları kullanmanızı tavsiye ederim. Zira 12 GB'lık bir dosyanın internete yüklenme süresi var. 1.5 GB'a bile gelmeyen bir dosyanın internete yüklenme süresi var. Özellikle oyun serileri yapıyorsanız bu programı gözü kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Tavsiyemdir. Siz de bu program hakkındaki iyi veyahut da kötü düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca hepiniz Discord sunucumuza davetlidir. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord sunucumuzda size yardımcı oluruz. Eğer program işinize yaradıysa Tekno Gündem kanalına abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.